Baran hala hayatta, toprağın altında bile nefes almaya devam ediyor. Herkes onun öldüğünü sandı ama aslında hikayede gizli bir dönüm noktası vardı. Ali Kebir onu yakmaya çalıştı fakat Baran'ın kaderi henüz tamamlanmamıştı. Cihan geri döndü ve artık hikaye bambaşka bir yola girdi. Cihan, o kızı benden uzaklaştır, çünkü hem duyguların hem de sırların yükünü aynı anda taşımak imkansız hale geldi. Senin fikrini biliyorum, cesaretinin kalmadığını söylesem bile yine de itiraf ettin. Ben seni yürekten seviyorum. Uzak Şehir dizisinin son bölümünde, Sıtkat yıllardır kalbinin karanlığında sakladığı sırları korumak için, Mina'yı soğukkanlı bir şekilde öldürdü. Bu sadece bir cinayet değil, yeni bir fırtınanın başlangıcıydı. Peki Sıtkat'ı bu kadar acımasız ve inatçı yapan şey neydi? Omuzlarında hangi gizli yükümlülükler vardı? Ve bu kararın arkasında hangi sır gizleniyordu? İkmal, her bölümde aile bağlarını bir oyun tahtasına çeviriyor. Nare ve Şahin'i kendi tarafına çekmek için defalarca tuzaklar kuruyor. Ama Mina'nın ölümü, meselenin sadece küçük Cihan Deniz ile sınırlı olmadığını, perdenin arkasında çok daha karmaşık, karanlık ve tehlikeli sırların saklandığını ortaya koyuyor. Burada en büyük soru, Sıtkat'ın çocuğu ile İkmal'in çocuğu arasındaki bağda yatıyor. O çocuk gerçekte Boran mı, yoksa Cihan mı? Haydi bu muammayı çözmeye çalışalım. Sıtkat, Boran'ın öldüğüne inanıyor ve bu boşluğu kendi planlarını korumak için kullanıyor. Boran'ı İkmal'in oğlu gibi gösteriyor, fakat gerçek bambaşka. Gerçekte İkmal'in torunu yok. Asıl gerçek, Cihan'ın onun öz oğlu olmasıdır. Sıtkat bu sırrı göğsünde saklamak istiyor çünkü biliyor ki eğer bu ortaya çıkarsa her şey değişecek. Boran yokken Cihan'ı da kaybetmek istemiyor. Bu yüzden gerçeği gizliyor ve Boran'ı öne sürüyor. Ama asıl şok edici gerçek şu ki, Boran hala hayatta. Ve saraya geri döndüğünde Sıtkat'ın bütün planları yerle bir olacak. Boran'ın dönüşü yalnızca bir ifşa değil, adeta bir deprem olacak. Alya ile Cihan arasında mesafeler yeniden artacak. Ama Alya'nın Cihan'a duyduğu saf aşk bu fırtınaya rağmen ayakta kalacak. Alya'nın dediği gibi, ben tek ve gerçek aşkımın yolunu beklemekten asla vazgeçmeyeceğim. Artık Albora ailesinin geleceği hızla değişmek üzere. Her şey yerinden oynayacak. Güç dengeleri bozulacak, ilişkiler kopacak, eski sırlar ortaya saçılacak. Ve hikaye bambaşka, beklenmedik bir yöne girecek. Şimdi soru size geliyor. Cihan gerçekten İkmal'in oğlu mu, yoksa bu sadece Sıtkat'ın kurduğu bir oyun mu? Düşüncelerinizi ve tahminlerinizi yorumlarda mutlaka paylaşın, çünkü her bakış açısı bu bilmecenin çözümünde önemli bir rol oynuyor. Daha fazla ipucu ve analiz için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.